Kanka vallahi hiç devam etmiyor. Vallahi bak beni kaldırmıyor ya artık sakarım bu iş.
Eruhlu hoş geldin biraz. Nasılsın, iyi misin? Ha?
Onu salın lan beni.
<laughs> Hüseyin gel namaz kılalım.
Doktor bütün böyle izlemiş. Hazır kılalım.
Hüseyin, Hüseyin buradayım. Gel gel. Gel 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 gel. Şimdi seni cennete yollayacağım.
Cennet gibi oldu.
<laughs> Aa.
Ayıp oluyor.
Kanka boynum rahatsız, bir kıtlatsana be.
Ben senin saat oldu.
Dur bir kıtlatayım, dur oraya bir.
Alper.
Seni bir kıtlatayım bak, senin şu boynunda bir şey görmüyorum. Hüseyin.
Ya kanka bu, kanka boynun rahatsız biraz dur.
Oo.
Hayır adam bıçakladı.
Gel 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 dur, kalmış orada biraz kalmış, dur. Dur arkam dön. Arkam dön. Lan dur dur.
Tamam. Evet başlıyoruz. Alper.
Ha.
B.
Beğeniriz lan. Ha hatırladım.
Koray mid. Tarık ben de geldi. Hüseyin sen oynama.
Geldi mi Ömer de?
Koray mid Koray. Koray mid Koray.
Alper ne güzel koşuyorsun öyle. Kırdı lan adam.
Abi.
B gelebilir bu arada.
Beyler beyler.
Dönün.
Mid'den B geçti mi?
Sen git Ömer.
Dönme dönme.
Aa bura bura.
A mı B mi söyleyin.
Aa şey var. Üst var bir de pitten geliyorlar.
Aa, atladı, sayda atladı, sayda atladı teke.
Mid yok.
Mermi bitti. Anasını satayım beyler. Bir canı var.
Ee, dönme değil.
Geliyorum şimdi beyler.
Ve ben e, sayda arkasında kutuda var.
Nice. Beyler şey. Uf.
Çözün. Çözmeyin.
Koru beni, beni koru, beni koru, beni koru.
Oluyor.
Abi adam üç vurmuşum, hiç vurmuyor.
Sakin moruk, bodyguard'ın olurum ben senin.
<laughs>
Olmuyor.
Ölmemek için o kadar direndim ki.
Oo Koray güzel skor.
Nice crack score.
Şuraya kır, şuraya kır, şuraya kır, şuraya kır, şuraya kır.
Ya.
Ya oğlum biraz Zanteres misali olun.
Ya oğlum.
Ee,
Bir de bakan var mı?
Tarık.
Bakıyorum kanka bir canı var öyle artık.
Ev var. Bina ev o bina var Alper.
tamam.
Oha adam en arkadan dönmüş Koray. Bir Dust iki de böyle istersen.
Adamın ki.
Ya sokacağım ya.
Evet.
Can olsun.
Helal lan.
Beyler geldim, sıkıntı yok değil mi?
Gittim işte.
Yok yok, niye geldin?
Şey var, palas var, palas var.
Havaya uçtum ya.
Alper ok var.
doksan vurdum, doksan. doksan vurdum tekrar.
Ah! Purple.
<laughs>
Abi yeter ya.
Abi bu herif ne oğlum?
Üstünde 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 üstünde.
Ada purple bir bak göremiyorum.
Beyler sokacağım yapacağınız şey, hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Ha bek. Ne yapıyorsun?
Ah.
Bana yiyeceksin Hüseyin bu arada.
Yersen bir hafta yiyeceğim bu arada.
Aynen.
Eğer bir round başına daha takım arkadaşlar hasar verirse ban yiyeceksin, tamam.
Ben de bana da aynısını. Bina B B B B B B B B B B.
Herkes niye deagle çekmiş ya?
E ne yap? Para yok.
Para yok.
Hafif.
Oy!
Ah be Alper be.
Onu alsa kesin ace atmıştı.
Adam
Really, nigga?
adam apartmandan aşağı atladı. Düşerken headshot attım.
Ya.
Çok iyi.
Sen fenasın ya.
Abi lan bence ben direkt şey ya Save Save Save.
Geliyorum Tarık sana yardıma.
Helal lan sana.
Tamam, güzel karambole getirdik beyler. Adamsınız.
Gir o kadar be.
<laughs>
Drop atsana Hüseyin.
Abi ben
Atsaydın.
Eyvallah yeğenim.
Ben niye attım lan sana? O ne?
Güzel.
Arkanda güzel silah vardı aslında.
Hı.
Galileo.
Devam devam.
Patla uç. Ne güzel.
<laughs> Yardıma ihtiyacım var.
Biliyor musun? Dibine kadar inmeyi biliyor musun?
Geliyoruz.
Midi bana salsana. Midi bana salsana.
Adam gördüğün.
Sen B'ye git. Sen B'ye git. B'ye git.
Tarık dön. Tarık dön dön.
Hmm.
Rush geldi. Sen devam et aparttan tünele girelim.
Üf.
Aa gidiyorlar sağında sağında.
Merdiven merdiven yukarıdan yukarı, yukarı çıkacak o, yukarı çıktı. Gösterme.
Site geçti sağa.
Yanında Koray, yanında adam.
Oy! Alper trolledim.
Ego. Diyorum adam P doksan çekti.
Eko erkek adam eko yapmaz tabii.
Mid'e gidiyorum.
Abi mid bu öyle bir şey adam zıplayarak çıkıp vurdu ya. Bu el bombası normalde bu kadar küçük mü? Ya gerçek hayatta. Üç parmak kadar el bombası.
Aynen.
Aynen.
Ya. Ömer böyle bir smoke vardı lan bir ara, var mı hala? Bak şöyle geliyordu.
C ile kanka C.
Şöyle geliyordu.
Öldüm öldüm. Koray sen adam ol adam.
Üste gel üste gel.
Hayır.
Mermi değişmemek için kendimi zor
C.
Bir şey diyeyim mi?
tutuyorum.
Kanka gidip ölsen daha karlıyız ha.
R R.
Ömer. Ya hadi B B B B B B B. Bak beklemeyin, tamam mı? Bak bak beni dinle, bekleme. Bekleme. Duydun mu dede?
Bu Gali niye bu kadar çirkin? Oğlum sen Batman değil misin?
E ne yapayım ama?
Batmobile'i çağır.
Döv şunları.
Batmobile'i çağır.
Ben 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 gerçek Joker'im.
Beterenk de.
City öldü bir. Son City, son City.
City
Oo! Çok iyi, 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 çok iyi.
Hayır, ölümlü kardeşim.
<laughs>
Of.
Aynı takım.
Beyler, önümüzdeki bütün ellerde böyle oynarsak kazanıyoruz.
Ne bu abi?
Bakın size istatistiği söyledim.
Oğlum.